Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet yağmurlu bir gün. Emir'le bölüğü aldık. Paşanın kümesine gidiyoruz yani çatısına. Oradan bölüğün salımını yapacağız. Bakalım yağmur da yağıyor. Bizi neler bekliyor hep beraber videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu arada oradan paşanın kuşlarını da kaldırmaya çalışacağız. İç içe girecekler büyük ihtimalle.
Ya o salacak, biz salacak.
Kuşunu da alabiliriz he.
O salacak, biz salacağız. Ay- Ya ama onun kümesinden
Tamam bakalım. Kardeşlerim gelmiş. Hoş gelmişler. Abilerini görmeye gelmişler. O arada benle Emir de e, Bölüğü Paşa'nın kümesine götüreceğiz. Oradan salımını yapacağız. Buradan izleyin. Ona göre videoda hepinizi bekliyorum. Tamam mı? Hadi bakalım.
Bye bye.
Tamam gençler hadi. Arkadaşlar ufaktan ufaktan çatıya çıkmaya başlıyoruz. Çatıya çıkmadan önce Paşa şöyle güzel bir şey yapmış. Onu sizlere göstereceğim. 10 numara. Bunu nereden buldun?
Bu kutuyu yok bu kutuyu biri satıyordu aldım.
Kendin mi yaptın?
Ee, bundan kasa gelmişti. Aldım buraya çıkardım. Söktüm burada yaptım. Burada yavrular işte burada sıcak olduğu için burada.
Tamam 10 numara. Buradan yavru alırsın işte. Buradan yavruyu al yukarıya çıkar uçur abi. Çok güzel.
İnşallah öyle yapacağız.
Süper. Gerçekten çok beğendim. 10 numara. Az işçilik.
Bunu daha şimdi yaptım emanetten ama şimdi şimdilik yapacağım.
Tamam burayı da böyle forlukla yaptın. Kaç, kaç çiftin var burada?
Şu anda burada 2, 4, 5 tane var.
Bunun neyi var? Bu cicik mi?
Bu cicik bunu yolda buldum.
He bu sallabaş dediğin cicik bu mu?
Da düzelttim bak.
He. Tamam onu hiç şey yapmana gerek yok. O kendisi düzelecek.
Şey evet.
İlaç milaç falan bir şey verme.
Yok sadece sarımsak veriyorum.
Sarımsak da verme. Yok yok yok. Ne o?
Bir de şu karnı dok olsun diye yem takviyesi.
Ne o? Bakayım onu.
Şu
He tamam olur.
bunlardan veriyorum.
Tamam tamam olur.
O tok tutuyor ama bak toparladı.
Olur. Tamam tamam tamam.
Kapı olduğu yerde hep dönüyordu.
Yani benim de dediğimi anladın ne demek istediğimi biliyor musun?
Evet.
Karnı aç kalmasın hayvan o toparlayacak. Göreceksin.
Bak şimdi toparladı.
Sadece karnını tok tut gerisi önemli değil. Gerisi bir hafta bir buçuk haftada toparlayacak.
Evet.
Hadi çatıya çıkalım.
Sokağa atmış çocuklar. Aldım.
İyi yaptın.
Düzeldi çok şükür.
İyi yaptın kral. İyi yaptın.
İnşallah daha
Paşanın kümesindeyiz. Görüyorsunuz. Çatıdayız. Paşa bir kendi kuşlarını çıkarsın. Ona göre ufaktan ufaktan hamlemizi yapacağız inşallah. Şöyle kuşlarımız dursun burada bakalım beklemede. Güzel bir video olacak. Like atmayı unutmayın.
Yani bak şöyle bir şey diyeyim.
Yorumda düşüncelerinizi yapmayı unutmayın.
Onun kuşunu buradan götüremeyiz de. Çünkü onun kümesinden kaldırıyoruz Allah Allah şöyle.
Götürebiliriz her an. Her an her şey olur.
Çünkü onun kümesinden kaldırdığımız için zor.
Bakacağız. Göreceğiz. Paşa şu an düz kuşlarını çıkartıyor. Bu arada yakaladığım kaçak var ya bak görüyor musunuz? Paşa onu uçuruyormuş ha. Bak hemen kalktı.
Kar mı yağıyor ya? He? Sanki kar yağıyor.
Evet.
Vallahi.
Bu kar yağıyor.
Sulu kar ya normal Türk kar değil.
Çıkar kuşlar çıkar. Daha yok mu? He benim yakaladığım şey değil mi?
He sarı.
Bak çok güzelmiş ya. Sarıyı bak net göstermemiştim size arkadaşlar. Bizim kümeste yakaladık ya paşayla beraber.
Akşam.
Bak akşam gece yakalamıştık ya bu. Bu sarıydı işte. Aslında Cio'ya çok iyi giderdi. He? Cio'ya çok iyi giderdi de. Neyse bizim kuşumuz çok. Gerek yok. Bize de hediye ettik artık onu. Bizden çıktı.
Ne demek Sezgin'im? İstediğin zaman baş tacısın.
Eyvallah. Kuşlar getirmiş arkadaşlar. Sökük mü hepsi?
Hepsi mermi gibi.
Vallahi. Hani? Hani bir şey yok. <laughs> Ya sen baya çok tehlikeli bir insansın.
Küçük ya. Alan küçük ya.
İçeride değildir o dışarıdadır kral. Ha sökük oldu belli sökük oldu belli.
Ve içeride. Hepsi sökük.
E, dur bir yakından bir çekeyim şunları. Beyazlar da mı oradan getirdin?
Hepsi oradan.
Allah Allah.
Beyazların yumurtaları var. Bugün yarın yumurta çıkacak.
İkisinin de mi?
Ee, ikisinde. Biri orada, biri altta.
Tek mi bir tane beyaz? İki tane mi beyaz var?
İki tane yok. Yani bunlar dişiler ikisi de.
He ikisi de dişi mi?
Ha, erkek lazım bunlar.
Bir tane versene bana.
Bunlar işte vallahi bunları
Yakaladım seni. Vallahi yakaladım. Yemin ederim yakaladım seni.
bunları inan ki var ya e,
Heh söyle söyle. Söyle.
tamam veririm yumurtalar çıksın veririm.
Yum- yumurta mı var şu an? İkisi de dişi diyorsun.
Ya ikisinde de yok. Ha biri onda iş.
He buradakilerle mi?
Bak şurada. Bak şu dumanlıyla şu altta.
Benim dişi beyaz eksiği var kral. Ha şu beyazı verebilirsin bana. Ha şunu.
Yeşil boncuklu.
He.
Onun da yumurtası var, diğerinin de yumurtası var. Bak birinin yumurtası orada, birinin yumurtası burada, birinin yumurtası burada.
Aha burada maviler oturuyor. Burada yumurta yok kral.
O mavi değil, o maviyle dumanlıyla o beyaz eş.
Allah Allah.
Ee, hangisiydi? Yeşil boncuklu değil. Diğeri aa şu. Bunun yumurtası var. Bunun da aa şu nerede? Ayna kuyruk olan sırtı aynalı olan.
Neyse tamam bunu konuşacağız.
Aa yok o değil.
Onu konuşacağız, onu konuşacağız. Onu halledeceğiz. Tamam.
Aa bak yatıyor.
Ha tamam gördüm.
Bak bu biri orada beyazın, biri beyazın burada.
Ee, tamam tamam. Hadi bakalım. Seni bu sefer azat ediyorum.
Yok. İnan ki bunlar ama
Yoksa beyazlardan bir tanesini kapacaktım senden de. Benim de hepsi erkek. Dişim yok. <clears throat> Bütün beyazlarım erkek.
bunların bunların ne ikisi de çok güzel ama sözüm olsun. Yumurta çıktığı zaman sende.
Tamam sıkıntı, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz de beyaz getirir. Sökük mü beyazlar?
Sökük.
Vallahi.
Ne biçim?
Tamam o zaman alırız.
Bu kuşları bana hediyen dayıma çok teşekkür ediyorum. Dayımın arkadaşına da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Kral. Bu kümes uçum kümesiydi değil mi?
Evet.
Bunların hepsini salabilirsin.
Tamam.
Hepsini sal bir bize. Kapıyı aç çıksınlar hepsi kral. Aç aç çıksınlar öyle. Oradan mı çıkaracaksın?
Yok buradan çıkarayım.
Hepsini çıkar işte. Çıkar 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 çıkar. Çıksınlar çıksınlar.
Çıkar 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 çıkar.
Bu daha yeniymiş. Bir yerden gelmişmiş. Geldiğinde televizyonun önünde duruyordu.
Sal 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 sal. Emir hadi.
Dur bekle. Bekle bekle.
Gel. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Bekle. Ben bırakacağım sen de bunları kaldır.
Tamam onlar kalkar zaten.
Bırakıyorum buradan.
Paşa orası sende ha. Bu seninkiler sende. Emir tam uca çıkar.
Buradan salacağım böyle.
Hı hı. Bunları hepsi oraya geçti seninkiler ya. Niye öyle oldu?
Yağmur yağıyor. Bunlar hepsi şey.
Başlayayım.
Hadi başla. Biz salalım. Hadi bakalım yolunuz açık olsun aslanlar. Evet benimkiler kalktı. Zaten hemen hemen ayrılırlar ben biliyorum. Hemen ayrılırlar onlar kral.
Dur şunu şuraya koyayım.
Evet.
Hemen ayrılırlar. Bak ayrıldı zaten. Hiç beklemedi. Maşallah benim aslanlarım. Arkadaşlar yoğun bir yağış var.
Acayip.
Aynen öyle. İkisi atıyor. Böyle gitti. Oo. Nasıl gidiyor? Hiç durmadı burada gördün mü?
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Bu yağmurda da iyi uçtular. Baksana.
Bu- Bunlar için fark etmiyor. Kar, kış, yağmur fark etmiyor. Ben salıyorum. Diyorum her havaya alışsınlar anladın? Her havaya alışsınlar. Maşallah aslanlarım. Yağmur yiyen kuş bunu hiçbir zaman unutma.
Lan kara
Yağmur yiyen kuş iyidir.
Evet.
He. Ola bu kim? Bu senin mi?
Ben ya.
Allah Allah.
Kara geldi.
Aa gitti benimkilerin arasına. Çok yoğun yağış var ya. Kuşlar baksana uçmakta zorlanıyor. He?
Vallahi.
Vallahi zorlanıyorlar. Baksana. Evin üzerinde takılıyorlar ama. Ne diyorsun?
Vallahi bu yağmurda iyi uçtular maşallah hepsine.
Değil mi?
Acayip yağmur yağıyor.
O ne kim? Abu kim?
Benim kara kara.
Bu senin mi?
He.
He. Baksana geliyorlar yine.
Düz kuş lazım. Düz kuş uçursun daha iyi.
Abi düz kuş iyidir ya. Düz kuş iyidir, iyidir. Bak Mardinleri görüyor musun?
Karayı görüyor musun? Karayı görüyor musun? Nasıl uçuyor?
He.
Martı girdi.
Mardinler hemen iniyor bak niye?
Martı girdi.
Araya mı girdin? Martı onlara bir şey yapamaz herif. İmkanı yok. Arkadaşlar hava çok bulanık, sisli.
Az yağıyor ama çok yağıyor.
Bak şu an yağmur da bastırdı.
Ma- martı var.
Şöyle montlar anlayabilirsiniz. Montlar anlayabilirsiniz. Nasıl?
Kaçtır lo. Kaçtır lo.
Baba martıya bak salmıyor.
Martı aralarına giriyor ha bak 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 bak. Yükseldiler. Oo giriyor lan. Oo, uf. Yemin ederim alıyordu ha. Bu kimdi arkada?
Kendi acısı. Aa.
Oğlu girdi. Vurdu mu?
Yine vurdu.
Allah Allah. Vallahi vurdu galiba arkadaşlar. Martı vurdu. Martılar etraflarını sardı. Hava çok sisli.
Acayip baksana.
Ee, sıkıntı ya. Bu kim?
Aa şu beyazlar vurdu herhalde.
O arkada kim? Arkadaki gelen?
Arkadan gelen girdi işte.
Benim herhalde sallabaş olan mavi.
Abi martılara bak hepsi bir anda çıktılar.
Abi hava karardı ya. Ne kadar çabuk. Baksana telefon.
Baksana hayvanları hiç rahat bırakmıyorlar.
Arkadaşlar çok yoğun bir yağmur var gerçekten ya. Kuşlar zorlanıp duruyor.
Aa martı geliyor.
Abi martı gelip araya giriyor ya.
Islık mecbur çalıyorum abi. Martı girecek hepsi.
Hii, ben sırılsıklam oldum lan.
Niye be?
Vallahi sırılsıklam oldum ya. Baksana paşaya bak. Paşa da sırılsıklam oldu. Hii.
Acayip yağmur yağıyor. Bu yağmurda ben.